Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Videolu yemek tarifleri sayfamıza hoş geldiniz. İlk olarak patlıcanların kafa kısımlarını alıp alacalı soyalım. Soyma işlemi bittikten sonra gösterdiğim kalınlıkta şekilde keselim. İlla bu şekilde kesmek zorunda değilsiniz. Parmak şeklinde veya istediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Kullandığım tüm malzemelere ve ölçülere yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. O kısma yazacağım. Soyup doğradığım patlıcanları büyük bir kabın içerisine alıyorum. Patlıcanların üzerine su ve şeker ekliyorum. Şeker ne alaka diyebilirsiniz arkadaşlar, fakat kararmaması için ve acılığını salması için tuz yerine şeker kullanalım. Patlıcanların suyun içerisinde kalmasını istiyorum. O yüzden üzerine bir kapak kapadım, tabak kapadım. En az 15 dakika boyunca suyun içerisinde kalacaklar. Diğer malzemeleri de hazırlayabiliriz. Kıymalı harcımız için soğan, yeşil biber, kırmızı biber bunları yemeklik doğrayalım. Bu kısımda ben sarımsak kullanmadım. Sarımsak kısmını sos kısmında kullandım. Arzu ederseniz bu kısımda da bir iki diş sarımsak kullanabilirsiniz. 2 adet domates görüyorsunuz arkadaşlar. Bir adedini yemeklik doğruyorum. Bir adedini ise üzeri için şekilli yarım ay şeklinde doğruyorum. Ayrıyetten düzgün bir şekilde biberi de doğruyorum üzeri için arkadaşlar. 2 diş sarımsağı ince ince doğradım. Dediğim gibi arkadaşlar sos kısmında kullanacağım. Patlıcanları 15 dakika kadar suyun içerisinde beklettim. Şimdi kuruluyorum. Kurulamadan yağın içerisine koymayın. Patlıcanları önlü arkalı kızartalım. Burada çok fazla pişirmeyelim arkadaşlar. Bu kısım önemli. Burada çok fazla kızartırsak eğer fırına girdiğinde iyice hacmini kaybedecektir. O da istemediğimiz bir durum. Ne kadar kızartmak yeterli derseniz o kısmı da göstereceğim. Patlıcanlar istediğim renge geldi. Tavadan alıyorum. Geldik kıymalı harç yapımına. Tavama 3-4 yemek kaşığı ayçiçek yağını ekledim. Üzerine kıymayı da ekleyip güzelce kavurmaya başlıyorum. Kıymayı yeterince kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğum biberleri ve soğanları ekledim. 1-2 tur karıştırdıktan sonra üzerine doğramış olduğum domatesleri de ekleyip kavurmaya devam ediyorum.
Geldik baharat kısmına. Baharatlar neler derseniz toz biber, pul biber, karabiber ve tuz kullandım. Baharat kısmını kendi damak zevkinize göre şekillendirebilirsiniz. Kapağını kapatıp kısık ateşte 5 dakika kadar pişirdim. Pişme derecesini kontrol edip ocaktan alıyorum. Sos yapımı için 2-3 yemek kaşığı zeytinyağını ekledim. Üzerine doğramış olduğum sarımsakları da ekleyip güzelce kavuruyorum. Bu sayede sarımsak tüm lezzetini verecek. Sarımsakları 1-2 tur kavurduktan sonra salçayı ekledim. Salçayla birlikte tekrar kavuruyorum. Salça kokusu geldiğinde su ile açalım. Sos için gerekli baharatları ekliyorum. Baharatlar neler derseniz kekik, şeker ve tuz. Kaynayana kadar karıştıralım. Sosumuz kaynadı. Ocaktan alıyorum. Geldik fırına atma kısmına. Taban kısmına kızartmış olduğumuz patlıcanları düzgün bir şekilde yayalım. Patlıcanları düzgünce dizdikten sonra hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı güzel bir şekilde eşit bir şekilde dağıtalım. Doğramış olduğumuz domatesi ve biberi güzel bir şekilde dizelim. Son olarak hazırlamış olduğumuz sosu üzerlerini geçecek şekilde ekleyelim. Sosun hepsini kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi fazla gelebilir. Sosu koyup bırakmayalım arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde sallayalım ki sos aşağı kısımlara da insin. 200 derece fırında ortalama 20-25 dakika boyunca pişirelim. Yemeğimiz hazır. Özellikle sosu arkadaşlar gerçekten farklı bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı yazmayı, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.